L G Akıllı Teşhis, L G cihazlarının bakımını daha da kolaylaştıran benzersiz bir özelliktir. Bu özellikle, cihazınızın potansiyel sorunlarını tespit etmek ve bunları hızlı bir şekilde çözmek oldukça kolaylaşır. L G Akıllı Teşhis uygulamasını indirip yükledikten sonra, mobil telefon veya akıllı telefonunuz aracılığıyla cihazınıza doğrudan erişebilir ve hızlı bir teşhis süreci başlatabilirsiniz. Öncelikle, L G Akıllı Teşhis uygulamasını indirmeniz gerekmektedir. Bu uygulama, hem Android hem de iOS işletim sistemleri için mevcuttur ve ücretsizdir. Uygulama mağazasına giderek L G Akıllı Teşhisi aratın ve indirin. Ardından, cihazınızla uyumlu olan doğru versiyonu seçin ve yüklemeyi tamamlayın. Uygulamayı yükledikten sonra, L G cihazınıza gidin ve Smart Diagnosis özelliğini etkinleştirmek için menüden ayarları seçin. Ardından, diagnostik modu açın ve akıllı teşhis bağlantısını etkinleştirin. Böylece, akıllı telefonunuzdaki L G akıllı teşhis uygulamasıyla cihazınız arasında bir bağlantı kurulur. L G akıllı teşhis uygulamasını indirme yöntemleri. L G akıllı teşhis uygulaması, L G'nin akıllı telefonlara sunduğu bir özelliktir. Bu uygulama, telefonunuzdaki olası sorunları teşhis etmenize yardımcı olur ve teknik destek almanızı kolaylaştırır. Ancak, uygulamayı kullanabilmeniz için öncelikle indirmeniz ve yüklemeniz gerekmektedir. İşte L G akıllı teşhis uygulamasını indirme yöntemleri. Google Play Store'dan indirme. L G akıllı teşhis uygulamasını indirmenin en kolay yolu, Google Play Store'da bulunan resmi L G uygulama mağazasını kullanmaktır. Telefonunuza gidin ve Google Play Store uygulamasını açın. Ardından arama çubuğuna L G akıllı teşhis yazın ve arama düğmesine basın. Sonuçlar arasında L G akıllı teşhis uygulamasını bulmalısınız. Uygulamanın yanındaki indir düğmesine tıklayarak indirme işlemini başlatabilirsiniz. İndirme tamamlandıktan sonra uygulamayı açabilirsiniz. L G'nin resmi web sitesinden indirme. Eğer telefonunuzda Google Play Store uygulaması yoksa veya erişim sorunları yaşıyorsanız, L G'nin resmi web sitesine giderek L G akıllı teşhis uygulamasını indirebilirsiniz. L G'nin web sitesine gidin ve destek veya uygulamalar bölümünü bulun. Ardından L G akıllı teşhis uygulamasını arayın ve indirme işlemini başlatın. İndirme tamamlandıktan sonra uygulamayı yükleyebilirsiniz. Akıllı telefonunuzda önceden yüklenmişse, bazı L G akıllı telefon modellerinde L G akıllı teşhis uygulaması fabrika ayarında önceden yüklenmiş olarak gelebilir. Bu durumda, telefonunuzun uygulama galerisine gidin ve L G akıllı teşhis uygulamasını bulun. Ardından uygulamayı açabilirsiniz. Bu yöntemlerle L G akıllı teşhis uygulamasını kolayca indirebilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz. Uygulama, telefonunuzdaki olası sorunları teşhis etmenize ve L G teknik destek ekibiyle iletişim kurmanıza yardımcı olacak birçok kullanışlı özellik sunmaktadır. L G akıllı teşhis uygulamasını nasıl bulabilirsiniz? L G akıllı teşhis uygulaması, L G markalı akıllı telefonların servis ihtiyaçlarını karşılamak için özel olarak tasarlanmış bir uygulamadır. Bu uygulama, kullanıcılara telefonlarıyla ilgili çeşitli sorunları teşhis etme ve çözme konusunda yardımcı olur. L G akıllı teşhis uygulamasını bulmanın çeşitli yolları vardır. bir. L G web sitesi, bir tarayıcı kullanarak L G'nin resmi web sitesine girebilirsiniz. Web sitesinde, destek veya müşteri hizmetleri gibi bir sekme veya bağlantı bulmalısınız. Bu bölümde, L G akıllı teşhis uygulamasının indirme bağlantısı ve kullanım talimatları gibi bilgiler olabilir. Bu şekilde uygulamayı bulabilir ve indirebilirsiniz. İkinci Google Play Store, Android işletim sistemine sahip bir L G telefon kullanıyorsanız, Google Play Store'dan L G akıllı teşhis uygulamasını arayabilirsiniz. Arama çubuğuna L G akıllı teşhis yazarak uygulamayı bulabilir ve indirebilirsiniz. Uygulama mağazasında, kullanıcıların yorumlarını ve derecelendirmelerini gözden geçirebilir ve uygulamayı doğrudan indirme bağlantısına tıklayabilirsiniz. Üçüncü L G telefonunuzdan doğrudan, bazı L G telefon modelleri, L G akıllı teşhis uygulamasını doğrudan telefonunuzun uygulama mağazasında veya ayarlar menüsünde bulundurabilir. Ayarlar menüsüne girerek uygulamalar veya benzer bir seçeneği bulmalısınız. Bu bölümde, yüklü uygulamalar listesini görüntüleyebilir ve L G akıllı teşhis uygulamasını bulabilirsiniz. Uygulamanın yanında güncelle veya aç düğmelerini göreceksiniz. Buna tıklayarak uygulamayı yükleyebilir veya açabilirsiniz. L G akıllı teşhis uygulaması, L G kullanıcılarına telefonlarının performansını ve sorun giderme sürecini kolaylaştırmak için birçok farklı seçenek sunar. Uygulama, kullanıcılara sorunlarını çözmek için adım adım kılavuzlar ve talimatlar sağlar. Bu şekilde, kullanıcılar telefonlarını daha rahat ve verimli bir şekilde kullanabilirler. L G akıllı teşhis uygulamasını cep telefonunuza nasıl indirebilirsiniz? L G akıllı teşhis uygulamasını cep telefonunuza indirmeniz oldukça kolaydır. Aşağıda adım adım nasıl yapılacağını anlatacağım. bir. Cep telefonunuzun uygulama mağazasını açın. Bu genellikle ana ekranınızda bulunan bir simge olacaktır. İkinci uygulama mağazasının arama çubuğuna L G akıllı teşhis yazın ve arama düğmesine basın. üç. Arama sonuçlarında L G akıllı teşhis uygulamasını bulun ve üzerine dokunun. Dördüncü uygulama ayrıntıları sayfasında indir veya yükle düğmesine dokunun. beş. İndirme işlemi tamamlandığında, cep telefonunuzdaki uygulama mağazasından çıkın ve ana ekranınıza gidin. altıncı L G akıllı teşhis uygulamasını bulmak için ana ekranınızda gezinin. Genellikle yeni indirilen uygulamalar en son sayfada bulunur. yedinci uygulamanın simgesine dokunarak L G akıllı teşhis uygulamasını başlatın. Artık L G akıllı teşhis uygulamasını cep telefonunuza indirmiş ve yüklemiş oldunuz. Bu uygulama sayesinde L G telefonunuzun problemlerini teşhis edebilir ve çözümler bulabilirsiniz. L G akıllı teşhis uygulamasını yükleme yöntemleri. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte, Telefonlar artık akıllı hale geldi ve birçok işlevi yerine getirebiliyor. L G akıllı teşhis uygulaması da bunlardan biridir. Bu uygulama, telefonunuzda meydana gelen sorunları tespit etmenize yardımcı olur ve size çözüm önerileri sunar. L G akıllı teşhis uygulamasını yüklemek için farklı yöntemler vardır. İşte size bunlardan bazıları. Yöntem yükleme açıklaması bir Google Play Store'dan indirme iki L G uygulama mağazasından indirme üç L G akıllı teşhis resmi web sitesinden indirme Google Play Store'dan yükleme yapmak için telefonunuzdaki Play Store uygulamasını açın ve arama çubuğuna L G akıllı teşhis yazın. Ardından uygulamayı bulduğunuzda yükle düğmesine dokunarak uygulamayı indirebilirsiniz. L G uygulama mağazasından indirmek için telefonunuzdaki L G uygulama mağazasını açın ve arama çubuğuna L G akıllı teşhis yazın. Sonrasında uygulamayı bulduğunuzda yükle düğmesine dokunarak uygulamayı yükleyebilirsiniz. L G akıllı teşhis resmi web sitesinden indirmek için telefonunuzun web tarayıcısını açın ve L G akıllı teşhis resmi web sitesini aratın. Sonrasında resmi web sitesine giriş yapın ve uygulamanın en son sürümünü indirme seçeneğini bulun. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra uygulamayı yüklemek için indirilen dosyayı açmanız gerekecektir. Yukarıda belirtilen yöntemlerden herhangi birini kullanarak L G akıllı teşhis uygulamasını indirebilir ve telefonunuzdaki sorunları tespit etmek için kullanabilirsiniz. L G akıllı teşhis uygulamasını nasıl yükleyebilirsiniz? L G akıllı teşhis uygulamasını cep telefonunuza yüklemek oldukça kolaydır. İşte adım adım nasıl yapacağınız. Adım bir. Öncelikle Google Play Store veya App Store gibi uygulama mağazasına gidin. Bu uygulamalar genellikle telefonunuzun ana ekranında bulunur. Adım iki. Uygulama mağazasını açtığınızda arama çubuğuna L G akıllı teşhis yazın. Bu, uygulamayı bulmanıza ve indirmenize yardımcı olacaktır. Adım üç. L G akıllı teşhis uygulamasının resmini veya adını bulduğunuzda üzerine dokunun. Bu, daha fazla ayrıntı ve seçenek sunan uygulama sayfasına yönlendirilmenizi sağlayacaktır. Adım dört. Uygulama sayfasında indir veya yükle gibi bir düğme olacaktır. Üzerine dokunarak uygulamayı indirme ve yükleme işlemini başlatabilirsiniz. Adım beş. İndirme işlemi tamamlandığında uygulamanın telefonunuza yüklendiğini göreceksiniz. Ana ekranınızda veya uygulama çekmecenizde yeni bir simge olarak görünecektir. Bu kadar. Artık L G akıllı teşhis uygulamasına sahipsiniz ve telefonunuzda sorun yaşadığınızda veya hata kodları aldığınızda bu uygulama kullanarak teşhis yapabilirsiniz. Lütfen unutmayın ki L G akıllı teşhis uygulamasının telefonunuzda desteklediği bir model veya sürüm gerekebilir. Bu nedenle uygulamayı indirirken ve kullanırken cihazınızın uyumluluk gereksinimlerini kontrol ettiğinizden emin olun. L G akıllı teşhis uygulaması, L G'nin akıllı telefon ve mobil telefonlarıyla kullanılabilen bir programa sahiptir. Bu uygulama, cihazınızın sorunlarını teşhis etmenize, hızlı bir şekilde çözümler bulmanıza ve teknik desteğe erişmenize olanak sağlar. Smart Diagnosis programından yararlanmak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. L G akıllı teşhis uygulamasını akıllı telefonunuza indirin ve yükleyin. Uygulamayı Google Play Store veya App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Uygulamayı açın ve L G cihazınızı seçin. Uygulama size cihazınızdaki sorunları teşhis etmek için bir Q R kodu veya diğer yönlendirmeleri gösterecektir. Cihazınızın kamerasını kullanarak Q R kodunu tarayın veya yönlendirmeleri takip edin. Teşhis işlemi tamamlandığında uygulama size sorunların ne olduğunu ve nasıl çözülebileceğini gösterecektir. Olası çözümleri deneyin ve sorunun çözülüp çözülmediğini kontrol edin. Eğer sorun devam ederse, uygulama size teknik destek için iletişim bilgilerini verecektir. L G akıllı teşhis uygulaması, kullanıcıların zaman ve çaba harcamadan cihazlarının sorunlarını teşhis etmelerine yardımcı olur. Bu sayede cihazınızı daha hızlı bir şekilde düzeltebilir ve sorunlarla ilgili doğru çözümleri bulabilirsiniz. L G akıllı teşhis uygulamasını nereden indirebilirim? L G akıllı teşhis uygulamasını indirmek için Google Play Store veya App Store'a gidebilirsiniz. Uygulamayı arama çubuğuna yazarak bulabilir ve indirebilirsiniz. Mobil telefonumda L G akıllı teşhis uygulamasını nasıl yükleyebilirim? L G akıllı teşhis uygulamasını yüklemek için öncelikle Google Play Store veya App Store'a gidin. Ardından, arama çubuğuna L G akıllı teşhis yazarak uygulamayı bulun ve yükleyin. Yükleme tamamlandıktan sonra uygulamayı açabilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz. Smart Diagnosis programından nasıl yararlanabilirim? Smart Diagnosis programından yararlanmak için L G akıllı teşhis uygulamasını indirmeniz ve yüklemeniz gerekmektedir. Uygulamayı açtıktan sonra, L G cihazınıza ait bir Q R kodunu taramanız veya cihazın model numarasını manuel olarak girmeniz gerekmektedir. Ardından, sorununuzu tanımlamak ve çözüm önerilerini almak için adımları takip edebilirsiniz.